Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pazar günü için yapmış olduğum kazanan kuponu inceleyeceğiz. Maalesef iki kuponun bir maçtan gitti. Cuma ve cumartesi için yapmış olduğum kuponlar. Sadece cumartesi için iki tane kupon yapmıştım. İkinci kupon 3 maçtan gitti, hiçbiri tutmadı. Onun dışında iki kupon maalesef bir maçtan gitti. O da çok güvendiğim maçlardı. Lille maçına vermiştik. KG dedim. Ev sahibi gol bulamadı. Bir de Cuma gün kuponda Paris Saint-Germain vardı. Paris Saint-Germain'de iki gol bulamadı maalesef. Bir golle kazandı. Onun için kuponumuz gitti. Üzüldüm biraz açıkçası. Özellikle Paris Saint-Germain olduğu kupondan bayağı mutluydum. Tabii ki de şans işleri bu işler. Neyse, bu kazanan kupona göz gezdirelim. Dortmund maçına ne demişiz? 2 gol demişim Borussia Dortmund'a. 3-0 kazanmış. Real Sociedad'a 3.5 alt demiştik bu maça. 2 gol olmuş. 2.5 alt da aslında diyebilirdim. Bu aklımdan geçmişti ama 3.5 alt dedim. Daha çok garanti oynamıştım. Sonuçta geldi. Espanyol Barcelona maçı biraz sonucu sürpriz oldu açıkçası. Ben Barcelona'nın rahat yeneceğini düşünüyordum. Neyse, sonuçta Barcelona 2 gol attı. Kupona yaramış oldu. Bu kuponu oynamadım ben. Şu an bakiyemde para yok. Bakiyeme para atacağım biraz. Ondan sonra oynamaya başlayacağım. O yüzden kupon yerinde paylaşmıyorum, haberiniz olsun. Çünkü bir iki arkadaş yazdı bana kupon yerinde falan göremiyoruz falan filan diye. Belirtmek istedim videoda. Bu şekilde dediğim gibi oynayan arkadaşlar varsa tebrik ediyorum. Arada böyle kupon paylaşımları yapacağım. Her hafta kupon paylaşımı olmaz ama arada yapacağım dediğim gibi. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz dostlar. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.